Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, baylar, bayanlar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım koçları 2026'da neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, niyetler ve dilekler tutulsun. Tarot falınızda 2026'da koç burçlarına ne mesajlar gelecektir? Şöyle bir niyetler ve dilekler gözünüzün önünden gelsin. Evrenin bütün olumlu enerjilerini sizlerin niyetine çekmekteyim. Uyanlar sizlerin olsun. Milyonlarca koç burcu var. Uymayanları evrene gönderin gitsin. Bu arada kanalıma destek verenler, beğeni ve yorumunu esirgemeyenler, hepiniz iyi ki varsınız. Sizler için vakit buldukça yorum yapmaya çalışıyorum burada. Yani malum işte beğeni, yorum ve istenilen başarı olmadığında farklı platformlarda daha bir ağırlık vermekteyiz. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. 2026 sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi temennisiyle bakıyoruz koçlar. Şöyle bir çekelim. Oo koçlar, koçlar, koçlar. Bakın bir konu ile alakalı birine bir haksızlık yapmayı mı düşünüyorsunuz, düşündünüz ya da parayı, maddiyatı, malı, mülkü hepsinin üzerine mi konmayı düşündünüz, ne yaptınız bilemeyeceğim ama bunun ile alakalı veyahut da başka bir haksızlık da olabilir. Bu bir pişmanlığınız bazılarınızın gündeminizde olabilir. Evet, daha önceden askıya aldığınız konular ile alakalı belirsizlikleriniz ortadan kalkma enerjisinde olacak mı? Olacak. Özellikle sanki böyle geçici zaferlere karşı hemen böyle sevinme diyor kartımız. Bay ya da bayansınız fark etmeksizin birine karşı zafer ilan ettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama birine karşı da bir utanç içerisinde bazı koç burçları olabilir. Ama ve lakin velhasıl kelam aranızdan bazılarına da eğer ki haksızlık yapıldı ise, hakkınız yendi ise, ilahi adalet arayışında iseniz, manevi bir böyle karşı tarafın bocaladığı durumlar da olabilir. Mesela iş yerindesinizdir. Ansızın bir iş çıkışınız işte oldu ise, tazminat alakalı bir takım sıkıntılar yaşandı ise bununla alakalı bir pişmanlık yaşanıp size hakkınız verilebilir. Veyahut da aile ortamında çevresel faktörler bilemeyeceğim artık. Konu ne olursa olsun siz ya da karşı taraf herhangi bir haksızlığa uğrandı ise iki tarafı keskin kılıç gibi düşünün. Kim kime haksızlık yaptıysa büyük bir vicdan muhakemesi olabilir. Yani diyorsanız ki ben kimseye haksızlık yapmadım, o zaman size haksızlık yapanların vicdanı susmama enerjisinde de olabilir. Eğer ki sizler özellikle belki 2025 yılı içerisinde herhangi birine rahatsızlık verdiyseniz, herhangi birine manevi de olabilir, bir sıkıntı, bir dert, bir keder verdiyseniz bunun vicdanen de içinizde bir nasıl derler burukluğuyla, pişmanlığıyla yıla başlama enerjisinde olabilirsiniz. Yani böyle benim izleyenlerim Koç burcu işte nasıl desem bilemedim.
Bay ya da bayanları kötü yürekli olacağını düşünmüyorum ama olabilir. Milyonda bir tane Koç burcu kötü niyetli de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Fark etmeksizin. Hani genel bir açılımdır sonuçta. Uyanı alın, uymayanı gidip de almayın diyor kartlarımız ve ben. Evet sevgili koçlar, gene devam edecek olursak. <clears throat> Özellikle 2025'te ne kadar kayıplarınız var ise bunlar ile alakalı da geri kazanışlarınız gündem olabileceği gibi tarih, mekan ve yer fark etmeksizin itibar, saygı, konum, makam, mevki, konu her ne olursa olsun statünüz muhteşem ötesi olacak diyebilirim. İnanılmaz bir makama ulaşacak olarak gördüm sizleri. Ruhsal bir uyanış da sizleri bekliyor olacak. Özellikle bazı koç burçlarının etrafında dolanan müptela bir aşık olabilir. Bayanlar için söylüyorum. Neden bayanlar için söylüyorum? Buradaki eril yani sizler de görüyorsunuz. Ya Koç burcu bayanları özellikle sizlere söylemekteyim, sizlere seslenmekteyim. Etrafınızda sizden hoşlanan, etrafınızda dört dönen bir kişi var ise bu kişiden size fevkaladenin fevkinde muhteşem ötesi bir teklif gelebilir. Evet hayatımda böyle biri var ama ben kararsızım. İşte ben işte adım atmıyorum ya da adım atması için ortam yaratmıyorum veyahut ara hani belirli sebeplerden dolayı ilişkimize ara verdik dediğiniz bilinmeyen bir ilişkiniz var ise mesela toplum tarafından işte öngörülmeyen, bilinmeyen bir takım kısıtlı olduğunuz ilişkiler var ise artık bunu hani göz önünde yaşamak isteyebilirsiniz. Size evlilik teklifiyle gelebilir, ciddi adımla gelebilir. Çünkü sizin aşkınızdan yanıp tutuşan, konfetileri patlata patlata gelen kalpleri görmektesiniz. Burada bir eril görünüyor. Yani Koç burcu bayanlarının aşkından yanıp tutuşan buradaki beyefendi size reddedemeyeceğiniz tekliflerle gelebilir. Tabii ki karar sizin. Eğer sevdiğiniz bir kişi varsa tabii ki bunu reddetme enerjisinde olursunuz ya da iki kişi arasında kararsız kalabilirsiniz. Kalbim boş diyor iseniz benim sevgili Koç burcu bayanları, kalbi boş olanlar özellikle sanki bu teklifi değerlendirme enerjisinde olacak olarak gördüm ben sizleri. Bu etrafınızda dolanan bir kişiden de size gelecek bir aşk teklifi gelebilir. Çünkü sizin aşkınıza dayanamayan, auranıza dayanamayan böyle şehvetin doruklarda olacağı bir karttır. Zaten burada sizler de kupa şövalyesini böyle şehvet, tutku, arzu böyle tavan yapmış bir şekilde sizden tarafa doğru gelen ve 2025 yılında kesinlikle size açılacak olan veyahut belki de evlilik teklifi yapacak olan bir eril burada görülmekte. Bekar olanlar için söylüyorum. Ya benim kalbimde hiç kimse yok diyor iseniz sevgili koçlar, bayanlar, kızçeler, kuzularım, canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim, sanki böyle 2026 yılında Burada geçmişte ne yaşamış olursanız olun, kalbiniz boş ise, hayata, aşka, sevgiye küstüyseniz, aşka inancınız dahi kalmamış olsa bile sizi aşkına ikna edecek birisi burada görülmekte. Aşk hayatınızda bir kere gerçekten muhteşem güzellikler sizleri bekliyor olacak. Gelelim parasal anlamda mevzulara. Sanki böyle bazı koç burçları didinmişsiniz, çalışmışsınız, emek vermişsiniz, hasat zamanı demişsiniz. Ama şöyle bir bakıyorsunuz ya, gene 2026'da bir bakacaksınız. Benim hakkım bu mu diyorsunuz? Yani ben çalıştım, ettim, didindim, yaptım. Benim hakkım buradan bir cımbı üzüm mü diyor gibisiniz. Böyle mesela bir iş yerine çok değer vermişsinizdir, çok önem vermişsinizdir. Tabii ki işte atıyorum bir ev yaptınız diye o ev sizin olmuyor, örnek verecek olursam. O evi sonuçta parayla yapıyorsunuz. Parasını veriyor adam, yaptırıyor. Ya da bir fabrikada çalışıyorsunuz ya da bir dükkanda, bir iş yerinde, bir atölyede, bir yerde çalışıyorsunuz. Orada hani aylık günlük maaşınız neyse onu alıyorsunuz. Patronlar, üstler zengin olmakta. Hani bir laf var ya, elemanlar, işçiler daha çok çalışsın ki patronlar yeni arabalar, yeni evler, katlar, yatlar alsın gibi gibi. Sizler de hakkınız neyse evet onu almak zorundasınız. Lakin burada hakkınızın altında verilmek isteniyor olabilir. Mesela komisyonlu bir iş teklifi almışsınızdır. Size %80 ben sana komisyon vereceğim, yeter ki bu iş olsun denmiştir. Ya da %50'si senin, %50'si benim denmiş olabilir. Ama ya böyle sizin hakkınızı dahi alamadığınız konumlarda birazcık motivasyon düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Melankolik tavırlar haline gelebilirsiniz. Bir sinir arbedesi, bir öfke nöbetleri geçirme gibi durumlarda yaşayabilirsiniz. Ama sabırlı olacaksınız. Sabrınız sayesinde bakın 2026 zaferlerle dolu bir yıl olacak diyebilirim. Etkinliklere katılabilirsiniz, gezilere katılabilirsiniz, bir takım spor faaliyetlerine katılabilirsiniz. Öncü olabileceğiniz işlerde başarı kaçınılmaz olacak. Örnek alınan bir yapınız, bay ya da bayansınız olabilir. Yani böyle hedefi 12'den turnayı gözünden vurma enerjisinde olacaksınız. Ya ben gözünden değil her seferinde bir yerinden vuruyorum diye olabilirsiniz ama şansınız, bahtınız gülecek. Kutlamalar yapacaksınız. Arka arkaya kutlamalar, üst üste kutlamalar, barışmalar, kavuşmalar sizleri bekliyor olacak. Özlemliklerin bittiği, hasretliklerin bittiği bir yıl olacak. Soğukluk yaşadığınız kişiler olabilir. Kendinizi ya çok kalabalık ortamda olabilirsiniz. Kalabalık bir iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Ya da komşularınız, iş hayatınız, reel hayatınız, sosyal çevreniz aşırı kalabalık dahi olsa kendinizi zaman zaman değil çoğunlukla yalnızlık enerjisinde hissettiğiniz bir durum görülmekte. Kimse beni anlamıyor diyorsunuz. Karda, kışta, ayazda kalmış gibi tek başıma, böyle tek başınalık, böyle kimse tarafından anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz.
Ama bu durum içerisinden kurtulma enerjisinde olacaksınız. Belki çok sevdiğiniz bir kişiyle aranız açık. Belki çok sevdiğiniz bir dostunuzla kırgınlıklarınız var. Belki çok sevdiğiniz bir işte iş arkadaşınız mesleki anlamda da olabilir. Günün işte çoğunluğu işte nerede geçiyor ise o alanda diyelim. Kırgınlık yaşadığınız kişilerle de bir barış gündeminizde olacak mı? Olacak diyor kartlarımız. Özellikle ortaklıklarınız 2026 yılında kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Kendinize bir iş kurma ile alakalı planları devreye geçirebilirsiniz. Böyle birisiyle konuşmak istiyor gibisiniz. Birisiyle görüşmek istiyor gibisiniz. Uzun süredir kırgınlık yaşadığınız kişilerle bir araya gelme gibi durumlar olabilir. Yüreğinizden ve kalbinizden geçenleri en mantıklı bir şekilde karşı tarafa aktarmak için zaman kolladığınız bir an sanki böyle 2026'da barışçıl, huzur, mutluluk içerisinde geçirecek olarak gördüm sizleri. Aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soranlarınız olursa aklınızdaki kişi sizi seviyor, size aşık, sana tapıyor diyebiliriz. Gerçekten aklındaki ve kalbindeki kişi sana tapma enerjisinde görünüyor. O kadar böyle sevgi, aşk ile alakalı yani muhteşem bir kart geldi ki anlatılmaz yaşanır diyelim. Sizler de 2026 yılında aşkınızı doya doya yaşama enerjisinde olacaksınız. Bakalım Koç burcu bay ya da bayanlarını başka neler beklemekte dediğimde bakın kader çarkı, talih başına konacak sevgili Koç burcu bay ya da bayansın fark etmeksizin talih başına konacak, devlet kuşu da diyebiliriz. Gene bakın burada hiç kimseye karşı hıyanetlik besleme diyor. İki tarafı keskin kılıç gibidir. Yoksa kendi oyununun kurbanı sen olabilirsin. Kupa kraliçesi yengeç, akrep ya da balık burcundan bir hanımefendiden bay ya da bayansınız. 2026 yılında size maddi manevi destekler gelme enerjisinde de olabilir. Benim hayatımda bu burca mensup bir kişi yok diyorsanız 2026 yılında yeni kurulacak arkadaşlıklar, yeni kurulacak dostluklar sizi zirveye taşıma enerjisinde maddi ya da manevi olabilir. Her şey para değildir derler ya, manevi anlamda da sanki böyle mutluluk enerjisinde olacak gibi gördüm bazılarınızı. Evet, kupa beşlisi, endişeleriniz var, kaygılarınız var. Özellikle bir takım olayların iç yüzü ile alakalı aydınlanmalar gündeminizde olacak da diyebiliriz. Bazılarınız yer değiştirmek istiyor olabilir. Bazılarınız evinizi değiştirebilir, şehrinizi değiştirebilirsiniz ya da ülke değişikliği ile alakalı da konularınız gündeminizde olma enerjisinde. Lakin parasal anlamda sıkıntılarınız var. Maddi anlamda krizleri en iyi şekilde yönetme enerjisinde ve potansiyelinde olacaksınız. Yeni iş fikirleri, dahiyane ortaklıklar ya da komisyonlu işler ile alakalı da inanılmaz fırsatları kendinize doğru çekeceksiniz. Para akışını çok güzel bir şekilde yönetme enerjisinde olacaksınız. Dediğim gibi gerçek bir mahkemeniz de olabilir veyahut da vicdanen birine karşı sanki birazcık böyle Yani azap içindesiniz demiyorum ama işte böyle olmamalıydı gibi gibi durumlarda gündeminizde gibi. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi, dostunuz, eşiniz, akrabanız, yakınınız, tanıdığınız, komşunuz, her kim ise sanki böyle hayal kırıklıklarının da bittiği bir yıl olma enerjisinde olacak diyebilirim. Evet, ya kutlamalar yapacaksınız. Yeni ortaklıklar, kutlamalar, huzur, mutluluk, özellikle kupa kraliçesi, yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişiyle sanki böyle maddi ve manevi anlamda ciddi kutlamalar gündeminizde olacak diyebilirim. Böyle cesarete geleceksiniz. Cesaret edemediğiniz konularda, eyleme geçirmediğiniz konularda sanki bazılarınız cesarete gelme enerjisinde olacak diyebilirim. Parayı bulacaksınız aslında ya. Sevgili koçlar, bakın parayı bulacaksınız. Çok fazla sorumluluklarınız var. Sorumluluklarınız, böyle angarya yükler gibi gibi konulardan da böyle arınma enerjisinde olacaksınız. Bakalım aklınızdaki kişiyle aşk hayatınız ile alakalı durumlar nelerdir diye şöyle baktığımda, ilişkisinde evli ya da bekarsınız, ilişkinizde sıkıntılı bir süreçten geçtiyseniz şimdiye kadar bir şifalanmanız olacak. Böyle karşınızdaki kişiye sanki nasıl desem bilemedim ama zamana bıraktığınız konuları, problem ya da sorunlu olan ilişkiler için söylüyorum. Sabrınızın sonu selamet olacak diyebilirim. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi şu an acı içerisinde olabilir. Fizyolojik ve psikolojik anlamda size yaptıkları için sanki acı çekme enerjisinde olarak gördüm sizleri. Ama sağlam, elle tutulur, gözle görülür, soyut değil, somut kararlarla ve somut adımlarla bana gel diyor gibisiniz aklınızdaki kişiye. Öyle de olacak, size somut adımlarla gelecek. Özellikle bekar olanlar, yüzük kartı çıktı. Alyans, bakın evlilik teklifiyle size gelecek olan bir karşı cins var. Ya romantizm diyor ya sevgili koçlar, romantizm kartı burada da geldi. Ya bu etrafınızda dolanan o kişi her kimse onun ile de doya doya aşk yaşayabilirsiniz. Romantizm doruklarda olacak. Aynı zamanda da yeni tanışacağınız bir kişi ile de böyle bir durum, daha önceki kartımız için söylüyorum, olabilir. Bazılarınız anne olabilir, bazılarınız baba olabilir. Bakın annelik kartı Meryem Ana ve çocuk kartı geldi. Uzun süredir çocuk sahibi olmak istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor ise bir takım tedavilerden geçtikten sonra tabii ki bazılarınız için sanki böyle çocukla alakalı da niyetiniz ve dileğiniz kabul olma enerjisinde olacak. Çünkü bakın şifalanma, ondan sonra Meryem Ana ve çocuk. Burada sizlerin sanki bebek ile alakalı konuları çözeceksiniz.
Veyahut da çocuk sahibi olma ile alakalı da durumlarınız, niyetiniz, duanız kabul olabilir. Böyle ayrılık acısı yaşıyor olabilirsiniz. Kalp kırıklığı haddinden fazla size karşı tarafın yaşattığı böyle hayal kırıklıkları olabilir. Bunlar ile alakalı da hayatınızdan olumsuzlukları süpüreceksiniz ve sağlam köklü bir ilişki sizleri bekliyor olacak diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişiyle aşk hayatınız ile alakalı başka neler olacak dediğimde koçlar ya vuslat diyor. Koçlar, koçlar sizin için yanıp tutuşan bir kişi var burada. Öyle böyle değil. Bakın yangın, yangın var, yangın var derler ya. <laughs> Karşı taraf diyor ki yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin de dostlar, tutuşuyorum. Burada koçlar seviliyorsunuz. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi sizi seviyor. Hasretinize dayanamıyor. Her gördüğü yerde sizinle böyle konuşmak istiyor, barışmak istiyor, yakınlık istiyor olabilir. Sana yükselen bir karşı cins var. Kesinlikle bekar olan koçlara 2026'da evlilik gelecek diyebilirim. Ayrılık acısı yaşayanlar da bir barış gündeminizde olacak. Yani karşı cinsle kesinlikle ve kesinlikle barışmanız olacak. Senin hasretine dayanamayan, seni seven, böyle nasıl desem bilemedim. Burada sizler de görüyorsunuz. Bak, özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek. Kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Yokluğun fena koymuş sevgili Koç burcu, bayı ya da bayanı. Aklen ve kalben kimi düşünüyor iseniz yokluğunuz fena koymuş. Ben aklımdaki kişiyle birliğim, beraberliğim, evliyim diyenlerde sensiz yapamayan, ruh eşi ve ikiz alevi olduğunuz birisi burada görülmekte. Hani bu açılımı dinlerken aklında kim varsa bunu ona uyarlayabilirsin. Burada diyor ki yokluğun bana koydu arkadaş, yokluğun bana koydu diyor cancağızım. Yani kızçelerim, kuzularım burada böyle söylemekte. Evet, sizi çocuk kadar masum gören, böyle bir çocuk masumiyetiyle gören bir karşı cins olabilir. Senin için böyle sen her şeye değersin diyor. Her kimi düşünüyor isen sen her şeye değersin. Yeni bir başlangıç, sıfırdan bir hayat, aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle sizleri beklemekte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kahve fallarında görüşmek üzere. Bundan sonra Koç burcu 2026 kahve falı da gelecektir. Haftalık burç yorumları da akabinde gelecektir. Beni destekleyen YouTube aileme ve YouTube aileme yeni katılan koçtaşlara şimdiden teşekkürlerimi sunmaktayım.
Hayırlı olan niyetleriniz sizleri bulsun. Harika, olağanüstü bir yıl sizlerle beraber olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.